Look <laughs> oh, so, so. Aa! elimi birazcık. Hüseyin yukarı gel. Yukarı gel. yukarı gel. seni. Ben Melisa'nın negatif etkilediğini düşünüyorum. Arabana Sesim gitti burada ya. Sen niye çocuğu orada zor durma sokuyorsun? Sabahtan beri vır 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 zaten çocuk yapacağını hiçbir şey yapamadı. Ne? Şapkayı niye teknenin içine atmadın? Niye bununla geldin yukarı? Öyle bir hani laf söylediğinde inanın ben utandım. İnanamıyorum yani. Koş diyorum sana. Niye yürüyorsun? Böylesin bak. Böyle duruyorsun. Duruyorsun yani. Ha, Allah Allah. Duruyorsun. Koşsana. Keşke ben yapsaydım yani. Buradan bir sürü insan sana yardımcı olmak için çok fazla var. Dümdüz gidiyor Ezgi. <laughs> Bilmiyorum artık kokusunu mu aldı Ne yaptıysa. Melisa sen insan ne yapardın? Ben insan e, zaten hani Ezgi'nin yerine değil de önce gömleğin yerine ezberlerdim diye düşünüyorum. Ondan sonra da giderdim ve alırdım. Yapar mı e, ya? Takıp Hüseyin'e Allah kolaylık versin.